Merinos'un sunduğu Ekopazar devam ediyor.
Yurt içinde ve yurt dışında birçok başarılı projeye imza atan Marmara Mühendislik Yönetim Kurulu Başkanı Vehbi Orakçı, Irak'ın kutsal kenti Kerbela'da hayata geçireceği yüz elli milyon dolar değerindeki Durrat Kerbela projesinin startını düzenlenen temel atma töreniyle verdi. Törene Irak Başbakan Yardımcısının yanı sıra çok sayıda üst düzey yetkili katıldı. İşte o projenin detayları geliyor ekranlarınıza.
Dünyanın birçok ülkesinde yaşanan ekonomik krize rağmen Türkiye ekonomisi kriz ortamında yükselişini sürdürüyor. Ekonominin kalkınmasında en önemli rollerden birini de Türk iş adamları üstleniyor. Türkiye'de hayata geçirdiği yatırımların yanı sıra şimdi de uluslararası arenada yaptığı yatırımlarla adından söz ettiren isimlerden biri de yüksek mimar Vehbi Orakçı. Marmara Mühendislik Yönetim Kurulu Başkanı Orakçı son yatırımını Irak'ta gerçekleştirdi. Firmanın Kerbela'da gerçekleştirdiği dev projenin lansmanına Irak Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Ali Al-Debba, Yatırım Bakanı Sami Ellaneci, Kerbela Valisi Amalettin Elhır'ın yanı sıra Yönetim Kurulu Başkanı Vehbi Orakçı, iş adamı Halis Kahraman ve çok sayıda Iraklı yetkili katıldı.
هذا يعكس أن في العراق هناك فرص كبيرة جدا، فرص استثمارية، هناك طلب عالية على الوحدات السكنية.
Bu açılış tüm Kerbelalılar gibi beni de sevindiriyor.
صناعة الإسكان وصناعة الإنشاءات في العراق صناعة يعني نتائج كبيرة، وجود مشاريع وإمكانيات هائلة في البلد تأخر كثيرا عن كثير من الدول المحيطة، وبالتالي فهناك مجال كبير جدا على كل التحديات الموجودة في البلد، على كل الصعوبات الموجودة، لكن العراق يمثل فرصة استثمارية هائلة في منطقة تشكو من غياب فرص الاستثمار.
Irak'ta iş yapıp güven kaybetmiş bazı Türk firmalarının aksine Marmara Yapı A Ş ve değerli sahibi Sayın Vehbi Orakçı Beyefendi ile İstanbul'da yaptığımız ön görüşmelerde gerek projeleri gerek kendi iş ahlaklarını takdir ederek hiçbir bağımız olmadan bizim için önemli büyük bu projeyi kendilerine teslim ettik ve bugüne kadar da bir pişmanlık yaşamadık.
وجينا وشرف كبير ان نجي ونشارك المحتفلين بفرحتهم.
Irak genelinde çok sayıda proje var ve uzun yıllardır yeni konut inşa edilemediğinden dolayı konut ihtiyacı oldukça fazla ve elzem.
احنا سعداء بهذا الصرح، حقيقة الشغل جيد، أنا كمهندس اتكلم شغل جيد، وخلينا نقول ان شاء الله راح يطلع شيء مشرف في عملية استثمارية لشركة مساهمة رجالها معروف.
Bu proje çok özel bir proje. Sadece konut projesi değil, içinde okullar, camiler, sosyal tesisleri olan küçük bir şehirdir.
Yapıldığı yerse sıradan bir yer değil, kutsal toprakların üzerindedir.
وجود مدينة كربلاء، وهذه مساهمة من هؤلاء الرجال اللي هم ممثلي ممثلي خلينا نقول مجموعة خيرة من القطاع الخاص للمواطنين بأن يقدمون أفضل ما هو موجود في جانب خلينا نقول الخدمات السكنية للمواطن.
Şehitlerin efendisi Hazreti Hüseyin'in yattığı şehirdir. Bu proje yeni Kerbela sayılır. Eski şehrin yanında yeni bir şehir kuruluyor. Modern bir şehir ve hakikaten güzel bir başlangıçtır.
احنا كنا نتكلم.
مفخرة لكربلاء ومفخرة للعراق أن تكون هنالك شركة نمت بصورة سريعة جدا
Bu bizim için ilk proje. Irak'ın başka projelere de ihtiyacı var ve gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. İster Kerbela grubu olsun, ister Marmara Yapı A Ş, bu iki müessese birleşip işbirliği içinde çalışırlarsa başarılı bir işe imza atacakları kesindir.
وأنجزت مشاريع، من ضمن هذه المشاريع وهذا المشروع الذي أمام أعيننا وهو يجتاز مراحل الصعبة، وكذلك هنالك مشاريع بالقرب منا تنجزها مجموعة كربلاء العالمية، فهو فخر لنا أن تكون لأبناء هذه المدينة مجموعة.
Bizim iş ahlakı olan dürüst ve çalışkan herkese kapımız açıktır. Hayırlı olsun.
Irak büyük sorunlar yaşadı, büyük acılar çekti. Şimdi artık kalkınmanın, gelişmenin, zenginleşmenin zamanıdır. Ve bu hizmet kervanına bizler de eşlik edeceğiz. Gururla, onurla, keyifle çalışacağız.
Firmanın yönetim kurulu başkanı Orakçı ve bakanlar törenin ardından projeyi gezdiler. Şimdi de sıra geldi Durra Kerbela projesinin detaylarına.
Bugün e, Kerbela'da, şantiyemizde e, Allah'ın izniyle çok muazzam bir ortam e, söz konusuydu. Konuklarımız bakanlarıyla, valisiyle, iş adamlarıyla, çalışanlarıyla, işçisiyle çok güzel bir kompozisyon oluştu. Sünnisi, Şiisi, Arabı, Kürdü, Türkü ile bir kompozisyon oluştu. Ben bundan çok büyük mutluluk duydum, büyük bir gurur duydum. Rabbim bu gururumuzu var etsin ve bunu devam ettirsin. Bunun için de daha çok çalışmamız lazım. Sorumluluğumuz daha da arttı. Bu güvene, bu e, sinerjiye layık olmamız lazım. Çünkü e, hani bir, bir söz var, diyor ki Türk gibi başlayıp Avrupa gibi bitirmek. Şimdi biz genelde hızlı başlarız ama yorulmamamız lazım. Bunun için de özveri lazım, samimiyet ve inanç lazım. Bunu da arkadaşlarımızda gördüm. Muhlis Çiftçi kardeşim başlamak üzere buradaki tüm arkadaşlarımızın heyecanına tanık oldum. İnşallah bu heyecan, bu aşk devam etsin ve Irak'ta, Kerbela'da, Necef'te, Bağdat'ta, Basra'da, yani Arap bölgesinin tüm noktalarında bulunmak, çalışmak, üretmek zorundayız. Bu zorunluluk hem ülkemiz için, hem Irak için, hem şirketimiz için çok çok anlamlı ve değerli. Şu anda Irak merkezi hükümetine bağlı e, Güney Irak diye addettiğimiz e, Basra Körfezi'ne yakın olan bölgedeyiz ve e, Kerbela şehrindeyiz. Kerbela malumunuz Hazreti Hüseyin'in meftun olduğu ve yılda e, yetmiş milyon insanın ziyarete geldiği e, bir e, kutsal şehir aynı zamanda. E, bu şehirde bulunmak, bu şehre hizmet etmek ve bu şehirde proje gerçekleştirmek gerçekten çok büyük bir e, onur kaynağı. Bizim projemiz e, Kerbela'nın ve Irak'ın şu anda en popüler, en başarılı projesi diyebiliriz. Çünkü e, altı yüz altmış bin metrekareye aşkın bir alan üzerinde kuruluyor ve bu e, projemizin e, içerisinde bin iki yüz altmış villa, e, yedi adet okul, e, İki tane cami, e, sağlık ocakları, sosyal tesisler, spor tesisleri, kapalı havuz, her türlü sosyal donatının bulunduğu bir kompleks proje.
Şehrin çehresini de değiştiren Durra Kerbela projesini tercih eden isimlerse oldukça dikkat çekici.
Projenin büyüklüğü ve kalite oluşundan dolayı da Irak'ın elitleri, başbakan ve bakanlar dahil tüm ekabirlerin de ev aldığı ve oturacağı bir proje. Şirketimizin yirminci yılında bunu yapmak da bir başka mutluluk kaynağı. Şantiyemizde iki yüzü aşkın çalışanımız görev başında ve e, mübalağa etmiyorum, yirmi dört saat esası çalışıyor, gece gündüz çalışıyor. Bunların büyük kısmı Türkiye'den geldi ve yüzde otuz kırka yakın kısımda Iraklı yerel işçiler çalışıyor.
Projenin zamanından önce teslimi için çalışmalarsa gece gündüz sürüyor.
Bir işe başlamak onu bitirmenin yarısıdır. Biz e, altı ay önce bu işe başlarken büyük bir umutla, hayalle başladık ama zor koşullarla karşılaştık. Çünkü e, Irak denince, Kerbela denince e, gelmek isteyen mühendisler dahi nazlanmaya, çok yüksek para istemeye dönük bir talepleri oldu ama biz dedik ki e, insanlarımızı götürüp orada işe aşa kavuşturmak ve Irak'ı da Kerbela'yı da bu projeyle tanışmak üzere yola çıktık. Ee, inançla, samimiyetle yola çıkınca engeller ortadan kalkıyor. Bunun için de azimle, inançla, samimiyetle gece gündüz demeden, e, cumartesi pazar demeden, yaz kış demeden çalışmak lazım. Biz de bunu severek yapıyoruz.
Marmara İnşaat olarak yaklaşık bir ay bir ay önce bu projeye start verildi. Tabii Kerbela'da çalışmanın kendine has zorlukları vardır. Bölgenin kendine has zorlukları vardır. Burada bir ürünü arayıp bulmanız çok zor, temin etmeniz çok zor oluyor. Türkiye'den buraya nakliye çok zor, gümrük problemleri var, yol problemleri var ama buna rağmen çok şükür biz bu bir ay içerisinde hedeflediğimiz imalatın aşağı yukarı yüzde elli önünden önünde gidiyoruz. Projemiz otuz altı aylık bir proje. Hedefimiz e, bu süreyi olabildiğince kısa tutmak, kısa sürede bu işi bitirmektir. Hedefimiz bu projeyi e, yani otuz altı ay süremiz olmasına rağmen otuz ay gibi bir sürede bitirmek ki bu Irak şartlarında hakikaten çok kısa bir süre.
yirmi yılı geride bırakan firmanın yönetim kurulu başkanı Vehbi Orakçı, bugünlere nasıl gelindiğini ise şu şekilde özetliyor.
Marmara Mühendislik ve Y P H'yi kurarken hayallerimiz vardı, umutlarımız vardı. Genç bir üniversite öğrencisi olarak bu yola çıkarken e, öncelikle ülkemizde ve daha sonra da Allah imkan verirse tüm e, dünyada başarılı işler yapma arzumuz vardı, hayalimiz vardı. E, doksan üçten iki bin dörde kadar da e, özellikle Türkiye'de hayalimizin bir kısmını gerçekleştirdik ama kısmet nasip sonrasında bir hizmetkarlık görevi bize tevdi edildi. Beylikdüzü'nde belediye başkanlığı yaptık. O görev sıramız sırasında da e, önceliğimiz hep hizmet oldu. İşimizi, şirketimizi kenara bırakarak dedik ki biz Beylikdüzü'ne e, hizmet anlamında halka hizmet, hakka hizmettir kaygısıyla eserler yapacağız diye yola çıkmıştık ve beş yıl boyunca da on üç okul, altı sağlık ocağı, altı spor salonu, kültür merkezi, beylik pazarı gibi her alana hitap eden projelerle yüz otuz altı eseri yaptık ve hizmete sunduk. Görevimizin e, sona ermesinden sonra e, siyasetin gazabına ve gadrine uğrasak da, ağır bir zulme uğrasak da enerjimizden, heyecanımızdan, aşkımızdan bir şey yitirmeden e, tekrar şirketimizin başına geçip e, yeni bir atılım yapmaya karar verdik. Öncelikle İstanbul'da projemizi başlattık ve akabinde Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'le beraber Endonezya gezisinde bulunduk. Oradaki potansiyeli gördük, oradaki ülkemize olan teveccühü gördük. Yine ardından Arap Baharı sonrası e, Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Mısır gezisinde bulunduk ve hakikaten e, Mısır'da o Tahrir Meydanı'nda iş adamlarımıza, heyetimize, Başbakanımıza olan sevgi, saygı yerinde müşahede ettik. Ve bu da bize bir umut verdi. Yine ardından Başbakanımızla beraber Kazakistan'da bulunduk. Türk dünyasındaki açılımı, gelişimi, zenginleşmeyi gördük. Yani e, bile, bireysel manadaki gezilerimiz ve e, devlet büyükleri olan gezilerimizde gördük ki Türk müteahhitlerine, inşaatçılarına çok büyük bir güven var. İkinci adımda Bağdat'ta e, Dicle Nehri'ne cephe, e, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın karşısında ve e, Türkiye'deki standartlara e, kıyasla E beşe benzer bir yol üzerinde bulunan iki yüz elli bin metrekare arsa üzerinde yedi bin konutluk alışveriş merkezi, ofisleri, rezidanslarıyla bir kompleks proje gerçekleştireceğiz. İnşallah onunla birkaç ay sonra başlayacağız ve ardından belki Basra'da, belki başka şehirlerde e, inançla, samimiyetle, azimle ve gayretle ekibimizin, arkadaşlarımızın heyecanıyla beraber bunu başaracağız.
Ve son olarak Yüksek Mimar Vehbi Orakçı'nın Hazreti Hüseyin'in türbesine gerçekleştirdiği ziyaretten kareleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Şu anda Hazreti Hüseyin'in türbesinin e, alanındayız. Gerçekten çok müthiş bir ortam, çok müthiş bir alan. Allah hamdolsun ki buraya ziyaret etme imkanını bize verdi.